Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar. Haziran iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. altı Haziran'da Venüs'ün Boğa burcu transiti ile Haziran ayına başlıyor olacağız. Yakın çevre ilişkileriniz, kardeşler, kuzenler, birinci derece akrabalarınız, komşularla olan ilişkilerinize güzel bir enerji akışı geliyor olacak. Var ise buradaki sorunların giderilmesi adına böyle bir zeytin dalı uzatılıyor olabilir. Ya da mevcut süreçlerdeki beklentilerinize daha olumlu sonuçlar, olumlu bir dönüş gerçekleşiyor olabilir. Taşıt almak, elden çıkarmak, küçük kısa vadedeki eğitim programları ve buradan bir sertifika alıp sonuca varabilmek adına güzel etkiler sunuyor. Burası sınavlar ve mülakatlarla ilgili güzel etkiler verebilir. Belki umduğunuz sonuçları e, alıyor olabilirsiniz. Öğrenmek adına zihnin daha güçlü olacağı da yine bir etkiyi sunuyor. Bu transit çok keyiflidir. Böyle güzel bir e, atmosfer olur yakın çevre ilişkilerinizde. Buradan destekler görmek adına, sevildiğinizi hissetmek ve hissettirmek adına çok olumlu bir etki oluşturuyor. on Haziran'da Jüpiter Yengeç burcunda transite başlıyor olacak. Uzun zamandır kendi doğası çok iyi hissettiremediği burçlarda yer aldı. Ancak Yengeç burcunda double bir şans, fırsat, bolluk ve bereket sunar. Bunun tüm detaylarıyla anlattığım bir video kanalımda mevcut. Muhakkak ki dinlemenizi öneriyorum. Satürn de Koç burcunda artık transite başlıyor olacak. Ve sizin burcunuzdan Satürn'ün gitmiş olması sizi artık oh be dedirtecek ve çok rahat bir enerji oluşturacak. Bunu da çok detaylarıyla anlattım. Her iki videoyu da zaten bu videonun sonuna ekliyor olacağım. Muhakkak ki dinlemenizi öneriyorum. Çünkü sizin için çok önemli transitler olacak. Hem böyle şans, fırsat, bolluk ve bereketi daha yoğun deneyimleyeceksiniz. Hem de geçmişteki şu iki buçuk üç yıllık zaman diliminde yaşadığınız streslerden artık uzaklaşıyor. Daha böyle keyifli, mutlu, huzurlu bir döneme böyle giriş yapıyor olacaksınız. on bir Haziran'a geldiğimizde Yay burcunun yirmi derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Bu dolunay kariyerle ilgili önemli kararların arifesinde olduğunuzu gösteriyor. İşiniz, statünüz, mevkinizle ilgili önemli bir karar veriyor olabilirsiniz. Bu karar böyle toplumsal olarak yankı bulacak bir karar. Yani birileri duyuyor, biliyor, deneyimliyor olabilir, görüyor olabilir. Hani kendi içinizde değil de toplumsal statünüz anlamında önemli bir statü değişimini, bir kararı gösteriyor. Bu belki bir işten ayrılarak radikal bir kararla başka bir sektöre geçme gibi olabilir. Bu bir medeni durum değişikliği verebilir. Evlenmek ya da boşanmak gibi bir etki verebilir. Annenin hayatı ya da sağlığı ile ilgili önemli böyle bir karar veriliyor olabilir. Ve bunun derecesi yirmi derece. Buraya yakın bir gezegen var ise daha yoğun etkilenirsiniz. O gezegenin doğası hangi evleri bağlıyor ise buraya bir konu olarak bağlanacaktır. Derecesi Jyeshta Nakshatrası'na denk gelen bir derece. Her halükarda kişinin korunduğunu ancak bilgi akışıyla bağlantılı bir yayılma durumunun olabileceğini söylüyor. Bir örgütlenme ya da o yayılan bilginin akabinde birileri saf tutuyor olabilir artık. Hani bir cephede kendini e, var ediyor olabilir. Böyle bir etki de sunabiliyor. Kariyeriniz, statünüz, otorite figürleriyle ilişkileriniz bu bağlamda önemli olacaktır. Burada önemli düzenlemeler veriyor. Evli bireyler için eşinizin ebeveynleri, eşinizin kökleri, ailesi, miras konuları, ebeveynlerle bağlantılı da yine önemli kararlarınız var. Belki burada bir e, uzun zamandır beklenilen bir süreç vardı. Bunun kararı veriliyor olabilir. Bir e, önemli e, sonuç arifesindesiniz diyebilirim. Geçmişte on üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bu dereceye çok yakın tetiklenmeler olmuş. O dönem neler yaşadınız? Bu dönem bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz. Geliyoruz yirmi beş Haziran'a. Yengeç Burcu'nun dört derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek yirmi beş Haziran'da ve Jüpiter kavuşumlu bir yeni ay. Bu yeni ay sizin biraz böyle beşinci ev gibi çocuklar, çocuk sahibi olmak ya da mevcut çocuklarınızın hayatıyla ilgili yeni kararlar verebileceğinizi söylüyor. Yeni yollar, yeni seçenekler olabilir. Bu seçeneklerden çok fazla umut vari olabilirsiniz. Çok büyük beklentileriniz olabilir. Örneğin böyle çocuğunuzu hani yeni bir okula başlatmışsınızdır. Bir okuldan çok fazla büyük beklentileriniz olabilir. Hani şunu da bunu da şunu da bunu da hepsini yapsın istiyorum. Hepsini öğrensin, hepsini bilsin istiyorum diyor olabilirsiniz. Burada biraz beklentinin büyüme durumunu tetikleyebiliyor. Eğer bekar ve gönlü boş bir bireyseniz burası aşk hayatını aktive eder. Yeni gönül ilişkileri olabilir, yeni aşk durumları olabilir. Hemen burada örneğin tanıştığınız kişiyle hemen evlenme planları yapıyor olabilirsiniz. Yani burada hemen beklentinin büyüyerek fazla böyle bir büyük büyüme, abartılı durumlar içerisinde olma etkisi verebiliyor. Ancak en nihayetinde aşk ve gönül ilişkileriyle ilgili bir hareketlenme verecektir. Zaten önümüzdeki bir yıllık zaman dilimi aşkla ilgili çok şanslı bir dönem. Yani ayaklarınızın yerden kesileceği, böyle içinizde kıpır kıpır hissedeceğiniz bir transit sizi bekliyor olacak. İşte bunun ilk arifesi Haziran ayı. E, Haziran'ın genel etkilerine baktığımda böyle huzuru bulacağınız, içinizin kıpır kıpır olacağı, mutluluğu böyle o yazın getirdiği o heyecanı deneyimleyeceğiniz bir etki sunuyor. dört derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Yoksa böyle hani bir gündem olur ve biter. Derecesi Ardra Nakşatrası'na denk geliyor. Burada e, belki duygusal dünyanızda, aşkla ilgili konularda böyle fırtınalı duygu dünyanızdan bir arınma ihtiyacı hissediyor. Ve bu arınmanın akabinde yeni seçenekler önünüze geliyor olabilir. E, bu bağlamda sizin böyle olumlu bir şekilde etkileneceğiniz bir e, transit. Burası sadece bir gözyaşı durumunu şu bağlamda verebilir. Örneğin biriyle hani artık hani yol ayrımına gelmeyi planladınız ve artık yeni insanlarla tanışıyorsunuz vesaire. Burada o yeni insanla tanışma arifesine adapte olamamaktan kaynaklı geçmişi çok fazla yad ediyor ve bundan kaynaklı gözyaşı döküyor da olabilirsiniz. Bunu da verebiliyor. Ancak en nihayetinde zaten Satürn sizden uzaklaştı. Şans gezegeni çok mutlu olacağınız bir noktaya geldi. Uzun vadede elinde sonunda mutlu olursunuz. Belki kısa vadede beklentilerinizin büyüklüğü sizi bir gözyaşına itiyor olabilir. Biraz sabırlı, biraz daha olaya adapte olmakta fayda var diyorum. Bu bir çocuk sahibi olmakla ilgili de olabilir. Hani yeni bir anneliğin getirdiği ya da yeni bir ebeveyn olmanın getirdiği o zorluk sizi bir gözyaşına itiyor. Sorumlulukların getirdiği ağırlıktan böyle biraz Duygusal bir hani fırtınalı durumunuz olabilir ama sonrasında o duruma adapte olursunuz. Onun getirdiği mutluluğu deneyimlersiniz gibi bir etki de oluşturabiliyor. dört derecenin yakın bir gezegen olup olmadığı da çok önemli bu yeni ayla. Geçmişte ise yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bu derece yakinen tetiklenmeler olmuş. O dönem neler yaşadınız? Bu dönem bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz. Aynı konuların aktif olacağı etkiler sunuyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ya Rahim esması çıkmış iki yüz elli sekiz defa. Her gün adedince ay boyunca söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.